Ali Rıza abi, ayıptır söylemesi ama ben ameliyatla kadın olmaya karar verdim abi.
Maşallah.
Vallahi abi 30 senedir erkek olarak yaşadık. Bundan sonra da kadın olalım dedim. Değişiklik olsun yani. Hem hayatıma yeni bir renk getirme çabasındayım Ali Rıza abi.
Çok güzel.
Çok güzel de kadın olunca bıyıkları kesmeyeceğim Ali Rıza abi. Bunca zaman bakımına, düzeltmesine o kadar emek gösterdik canım. Benimkisi de takdir edilecek bir şey ama değil mi?
Bravo.
Ne demek abi? Bıyık konusunda her zaman sizin gibi değerli büyüklerimizi örnek alıyorum.
Estağfurullah. Gurur duydum.
Fakat abi ben ameliyatla kadın olunca benim senin kızla evlenme olayı direktman iptal olacak. Nişan suya düşecek biliyorsun.
Haliyle.
Aslında iyi oldu be Ali Rıza abi. Yok düğün masrafı, yok ev kirası, yok eşya parası, yok bilmem ne. Bir ton angarya işten kurtulduk canım.
Tabii tabii.
Ha bu arada unutmadan Ali Rıza abi, senin dizinin yapımcıları benim kadın olmamdan çok büyük mutluluk duydular ve senin dizideki eşinin rolünü bana verdiler. Artık bundan sonra dizideki karım ben olacağım abi. Ama merak etme, senin için böyle silikonlar filan taktıracağım. Bacağımdaki selülitleri filan aldıracağım. Böyle bayağı seksi olacağım yani.
Ne diyorsunuz? Teşekkür ederim.
Rica ederim Ali Rıza'cığım. Bir de diyorum ki şu Fikret'i evlendirdiğimiz adamdan başlık parası isteyelim ya. Fakirim ayağına kaptı güzelim canım kızı canım. Olacak şey mi?
Ben de çok memnun olurum oğlum. Sağ olun.
Değil mi ama canım? Nerede görülmüş bedavaya kız verildiği? Hayır yani başlık parası dediğinde bir para. Hem o kadar çok kredi kartı taksidi borcum var.
Lütfen. Lütfen.
Aa Ali Rıza Bey, utandırdınız beni. Vallahi lep demeden leblebiyi anlıyorsunuz. Madem taksitleri de ödeyeceksiniz o zaman hemen hastaneye gidelim de şu operasyonu yaptıralım. Ama bak bıyıkları kesmem ha. En başından söz verdim, bıyıkları kesmek yok, tamam mı?
O kısım hiç mühim değil.